Bu videoda yeni geliştirmiş olduğumuz arama geçmişi raporundan bahsedeceğim. Nedir arama geçmişi raporu? SellerRunning Chrome eklentisiyle ürün arama işlemi yaptığınızda tüm aramalarınız kaydedilir ve arama geçmişi raporunda bu aramalara kolayca erişebilirsiniz. Arama geçmişi raporuna raporlar menüsünden otomatik tarama altında arama geçmişe linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu listede yapmış olduğunuz son aramaları görüntüleyebilirsiniz. Örnek olarak en son yaptığım aramaları burada görüntülüyorum ve hangi kelime üzerinde arama işlemi yapmışsam burada kelime bölümünde aradığım kelimeleri bulabilirim. Sol taraftaki linkte ise linke tıkladığımda direkt amazon nokta com sayfası açılmakta. Yapmış olduğum aramanın detayları gelmekte. Sol tarafta en son hangi aramayı yapmış isem otomatik olarak buradaki filtreler seçili geliyor. Yani ben en son aramamda eğer burada özellikle bir markayı seçmişsem, bir review seçmişsem, bir kategorinin içerisine girmişsem, yani fiyat aralığı belirtmişsem otomatik olarak tüm bu arama seçimlerim seçili gelecektir sol tarafa. Özellikle bir kelimeyi sürekli arıyorsam ve amazon nokta com'da sol taraftaki filtreleri kullanıyorsam her seferinde teker teker bu filtreleri seçmem gerekmeyecektir. Aynı şekilde sağ taraftaki üç noktaya tıklayıp sayfaya gidin dediğimizde ise arama işlemini Chrome eklentisinde açacak ve en son yapmış olduğum sayfa sayısı dahil burada gelecektir. Bakın sol taraftaki linke tıkladığımda sadece filtreler aktif olarak gelecek. Sağ tarafta gördüğünüz gibi sayfa sayısı aktif olarak gelmeyecek. Fakat sağ taraftaki üç noktaya tıklayıp sayfaya gidin dediğimizde ise Chrome eklentisi açılarak ilgili mağazamız seçilecek ve en son aradığımız sayfa aralığı da buraya otomatik olarak yazılacak. Eğer kelime bölümünde bir kelime yazmıyorsa bu aramayı kategori sayfalarında direkt olarak yaptığımızı gösterir. Herhangi bir kelime girerek arama yapmadığımızı gösterir. Arama geçmişinizde ilgili aramaları veya tüm aramaları topluca seçip kaldır dediğinizde kaldırabilirsiniz. Aynı şekilde kelimeye göre arama işlemi yapabilirsiniz. En son aradığınız örneğin cable aramalarını göstermek istiyorsunuz. Burada bu şekilde kelimeye göre filtreleme yapabilirsiniz. Şimdi örnek olarak bir arama işlemi gerçekleştirelim ve arama kaydımızın burada arama geçmişi bölümüne geçip geçmediğini hep beraber görelim. Amazon'u açıyorum ve burada bir kelime arayalım. Örneğin ne olsun? Cell phone cover olsun. Chrome eklentisini açalım. Hızlı olması açısından beş sayfaya kadar arama yapmak istiyorum. Yine aynı şekilde bu arama filtrelerim aktif kalsın, değiştirmeyeceğim ve en aşağı inip ara ve mağazama yükle diyorum. Ürünleri bulmaya başlıyor.
iki yüz doksan üç adet ürün buldu ve bitti diyorum. Artık bu ürünler mağazama eklendi veya onay bekleyenler bölümüme düştü. Şimdi SellerRunning'de arama geçmişi raporumuzu yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi en son yapmış olduğum cell phone cover aramasının buraya geldiğini görüntüledik. bir ile beş arasındaki sayfaları göz atmışım. Eğer bir kelime veya bir kategoride sürekli arama yapıyorsanız bu aramayı otomatik hale getirebilirsiniz. Peki nasıl yapacağız bu otomatik hale getirme işlemini? Örneğin cable aramasını ben sürekli yapıyorum. Haftada bir yeni ürünler varsa bunları envanterime eklemek istiyorum. Her seferinde cable yazıp ilgili ürünleri bulmaktansa bu işlemi SellerRunning'in otomatik olarak yapıp ürünleri bana otomatik olarak göstermesini sağlayabilirim. Hemen sağ taraftaki üç noktaya tıklayıp düzenle diyorum ve buna bir isim verebilirim. Eğer bu aramam benim top aramamsa, sürekli yaptığım bir aramaysa buna bir isim belirtip en üste çıkmasını sağlayabilirim. Örneğin cable parantez içerisinde önemli diyelim. Bir iki sayfa aramışım. Kaç sayfa arayacaksanız bu aramayı bu şekilde sabitleştirebilirsiniz. Örneğin her seferinde ben on sayfa aramak istiyorum bu aramayla ilgili. Hatta hızlı olsun şu anda işlemler diye beşe çekeyim ben bunu hemen göstermek açısından. Ve dilerseniz bayrak atayabilirsiniz. Ve benim tab aramam olduğu için ben buna kırmızı bayrak atayacağım. Hemen aşağıda yeni geliştirmiş olduğumuz özellikte otomatik tarama seçeneği var. Otomatik tarama seçeneğini aktif ettiğinizde SellerRunning sizin adınıza arka planda belirli periyotlarla bu aramayı otomatik olarak gerçekleştirip bulduğu ürünleri, daha önce sizin karşınıza çıkarmadığı ürünleri karşınıza çıkaracak ve dilerseniz mağazanıza ekleyebileceksiniz. Otomatik aramayı da etkinleştir diyorum ve değişiklikleri kaydet diyorum. Artık benim cable kelimem sürekli arka planda SellerRunning tarafından otomatik olarak belirli periyotlarla Amazon nokta com'dan ürün araması işlemi yapacak. Benim her seferinde Chrome eklentisini açıp cable diye arama yapmama gerek kalmayacak. Zaten sol taraftaki filtrelerim, Amazon nokta com'dan ararkenki filtrelerim kayıtlıydı. Otomatik olarak bu filtrelerle ilgili, otomatik olarak sayfa sayısıyla ilgili aramasını gerçekleştirecek. Üzerine geldiğimizde otomatik tarama etkin ifadesini görüyoruz. En son eğer bir tarama gerçekleştirdiyse, bu otomatik tarama gerçekleştirdiyse bu simgenin üzerine geldiğimizde en sonki taramanın tarihini, saatini göreceğiz. Sayfayı yenileyelim. Bakalım otomatik tarama gerçekleştirmiş mi? Evet, gerçekleştirmiş. Gördüğünüz üzere otuz beş saniye önce SellerRunning bu kelimeyle ilgili benim için arka planda otomatik ürün araması yapmış. Peki bulduğu ürünleri nasıl göreceğim? üç noktaya tıklayıp arama sonuçları diyorum ve bu kelimeyle ilgili, cable kelimesiyle ilgili bana bulduğu ürünleri burada görüntülüyor.
Her seferinde mağazanıza binerli şekilde ürün ekleme işlemi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ürünleri tek tek kontrol edebilir, istediğiniz ürünleri mağazanıza ekleyebilirsiniz. Toplu bir şekilde seçip ekleyebileceğiniz gibi kontrol ettiğiniz ürünleri de tek tek ekleyebilirsiniz. Sayfayı kapatalım, geri gelelim ve bunu tekrar yenileyelim. Tekrar arama işlemi yapmış mı bakalım. Yapmamış. En son iki dakika önce cable kelimesiyle arama işlemimiz aktif. Aynı şekilde birden fazla kelime için veya kategori için otomatik aramayı aktifleştirebilirsiniz. Farklı bir kelime için daha otomatik aramaları etkinleştirelim. Örneğin bu kelimemizi, bu aramamızı tab iki şeklinde ekliyorum. Buna da bir bayrak atayalım. Mavi diyelim ve otomatik taramayı etkinleştireyim. Bunda da yine aynı şekilde beş sayfa tarayalım ve değişiklikleri kaydet diyorum. Yenileyelim sayfamızı biraz bekledikten sonra. Bakalım ürün araması gerçekleşmiş mi? Evet, son kontrol az önce diye bilgilendiriyor bizi. Hemen üç noktaya tıklayıp arama sonuçlarına gittiğimizde ilgili kelime ile ilgili bulduğu sonuçları, ürünleri karşıma çıkaracaktır. Dilersem tüm ürünleri toplu bir şekilde seçip ekleyebilirim. Dilersem de kontrol edip ekleyebilirim. Mağazanıza daha önce eklenmiş olan ürünler, yani SellerRunning Chrome eklentisiyle arayıp karşınıza çıkan ürünler bir daha burada otomatik arama işleminde karşınıza çıkmayacaktır. Otomatik arama sizin için arka planda ürünleri belirli periyotlarda topladı, sizin için bu kelimeyi aradı ve bu listeyi doldurdu. Siz bir hafta sonra girdiğinizde sadece belirli günlerde bulunan ürünleri envanterinize eklemek için, bu ürünleri listelemek için sağ üst taraftaki tarih bölümünden ilgili tarihlerde çıkan aramaları seçebilirsiniz. Otomatik arama ile SellerRunning sizin için arka planda ilgili kelimelerde aramalarını gerçekleştirdi ve sizin için bu kelimelerle ilgili ürünleri bulup biriktirdi. Siz de bir hafta sonra ilgili kelimede arama sonuçlarına girdiğinizde tüm sonuçları görüntüleyebiliyor olacaksınız. Fakat sadece belirli bir gündeki bulunan ürünleri listelemek isterseniz sağ üst taraftaki tarih bölümünden filtreleme yapıp sadece istediğiniz güne ait sonuçları listeleyebilirsiniz.